Vehbi, Vehbi koş. Civciv enişteyi öldürüyor. Koş.
Ne oluyor lan?
Reis, seni Allah gönderdi. Civciv kafayı yemiş, enişteye saldırdı.
Mevzu ne Servet?
Ya güya sen eniştenin çocuğunu civcive vermişsin, Ayşen de bunu öğrenmiş.
Kim söylemiş?
Handan yenge.
Seni nasıl öldürmeyeyim lan? He? Yalancı! Köpek! Aylardır kendi çocuğunu bana sevdirmek ne demek lan? Benim çocuğumun öldüğünü söylememek ne demek lan? Ne demek lan?
Senin çocuğun benim çocuğum ne fark eder? İndir şu silahı. Bana sıkacaksan da başka bir şey dersin, kanıma dokun ya.
Sen de kan olsaydın bana bunu yapmazdın lan. Kardeşin dediğin adama bunu yapmazdın lan! Bana bunu kim yaptıysa hesabını vereceksiniz. Bunu kim biliyorsa hepinize ödeteceğim lan! Hepinize ödeteceğim lan!
Yeter lan bu kadar tehdit edildiğim.
Dayı, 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 dayı kurban olayım. Dayı kurban olayım. Dayı hatırım için. Dayı hatırım için öldürme. Hatırım için öldürme. Dayı. Dayı hatırım için öldürme.
Bunun hatırına yaşa lan. Sana öz evladını veren adamın hatırına yaşa. Ama sakın bir daha karşıma çıkma. Sen de!
Defolup çıkın lan hayatımdan. Sen de.